İstersen ayrı araçla gidelim.
Yok, gerek yok ya.
Ferhat'tan haber var mı?
Şimdi konuştum aslanım. Mezarlıktalar hala. Ortalık temiz, bir sıkıntı yok.
Aslan gidelim hadi. Cihan'ı ara da geç kalmasın.
Bizden kan aktı. Sizden de akacak. Ama yavaş yavaş taksit taksit akacak. Kalan ömründe rahat yüzü görmeyeceksin. Anan, karın, bacın, abin, kardeşlerin her kim varsa tek tek alacağım onları senden. Her gün bir başka sevdiğinin tabutuna omuz vereceksin sen. Andolsun o tabutları taşımaktan omuzların çökecek.
Siz inmeyin arabadan. Gelip alacağım sizi. Bin arabaya. Arabaya bin. Leyla'm.
Canım.
Arabada kal, ben haber vereceğim.
Tamam.
Dayıcığım, mezarın başındaki kalabalığı hemen dağıtayım istiyorsun.
Oğlum insanlar dua etmeye gelmişler babamıza. Gitsinler, biz kendi mezarımızda babamıza rahat rahat dua ederiz.
Tamam dayıcığım.
Yeğenim.
Başınız sağ olsun.
Soykanlar mezarlığa girmiş amcam. Bizim araç da orada. İşte.
Gel anne.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Eksik olmayın. Eksik olmayın.
Tüm aile burada. Alayı burada. Hocam, iznin olursa ben okuyayım mı?
Tabii ki. Buyurun.
Esselatu vesselamu aleyk. Aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu Aleyk aleyke ya Habiballah ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
Söyle Sipsi. Ne diyorsun oğlum sen? Emin misin lan? Tamam kapat, kapat.
Hadi.
Dayıcım. Dayıcım Sipsi aradı şimdi. Dün İlyas bütün gün Hülya anneyle Devin yengenin arabasını takip ettirmiş. Bir şey daha var. Dün İlyas'ı ziyaret edenler arasında Hülya anneyle İbo da varmış.
Gökhan, vakti geldi.
Alo. Uygun zamanda patlatın.
Anne!
Beni.
Ne oluyor ya?
Bir şey yok, bir şey yok.
Siz dün İlyas'a mı gittiniz?
Şimdi sırası değil.
Ya bak beni, beni bak, Bak sen dün İlyas'a mı gittin?
Yeğenim sakin. Yeğenim sakin ol.
Dur karışma.
Kendine gel Aslan, babanın mezarındayız şu anda.
Aslan tamam sakin ol.
Sen bana, hele sen bana yalan mı söyledin? Niye söylemiyorsun annemle dışarı? Ya karışma. Karışma bir saniye.
Aslan küçücük bir şey atlattık bitti gitti tamam önemli bir şey yok.
Neyi atlattınız ya? Deli etmeyin adamı. Bak ha, neyi atlattınız siz?
Ya İlyas'ın yeğeni Gökhan peşimizdeydi. Ufak bir kaza atlattık.
Ka
Endişelenme diye söylemedik bu kadar.
Kaza atlattınız.
Evet.
Ka A Ara, araç nerede peki?
Servisteydi, sabah geldi.
Aha, bu, ha, burada mı araba?
Evet.
Hangi araba?
Şu.
Ya
hangi araba? Gökhan bütün gün otosanayideymiş, hale gelmemiş mahalleye.
Senin yaran yok değil mi? Yaralan sen.
Çok azıcık çizilmiş.
Yaralanmışsın sen. Pardon, karıma bakar mısınız?
Bir şey yok sevgilim, bir şey yok. Sana bir şey oldu mu?
Pardon, karıma bakar mısınız? Acil buraya gelir misiniz?
Aslan, Aslan bana bak.
Ben iyiyim. ben ben iyiyim.
Bir şeyim yok benim de. Ben, de iyiyim.
Ben iyiyim.
Aslan Ben iyiyim.
Ben iyiyim. Otur şuraya. bir bakar mısınız?
Sen canınla ilgilen.
Bakar mısınız? Hadi. Tamam, geç, geç.
Tamam, tamam bir şey yok.
Devin. Ne yapıyorsun?
İyi misin sen Aslan?
Aslan ben gidemiyorum. Seni bırakıp gidemiyorum. Sen demiştin ya hani, bırak beni kurtul benden diye, yapamıyorum Aslan. Seni gördüğüm ilk günden beridir. Aklımda sadece kaçıp gitmek var ama yapamıyorum. İnsan aşık oldu diye böyle her gün ölümle burun buruna gelmek zorunda mı ya?
Bak. Özür dilerim senden, tamam mı? Seni koruyamadım. Söz veriyorum sana her şey bitecek. Seni çok seviyorum.
Oğlum, nasılsın?
Neden gittin? Neden gittin İlyas'a?
Bir anne olarak evlatlarımı koruyabilmek için.
Bak bunun altından bir şey çıksın. Bunun altından bir şey çıksın sonra görüşeceğim seninle. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Ne diyecektin sen bana?
Aslan biraz baş başa mı konuşsak?
Ekrem, var mı söyleyeceğim bir şey?
Var abi.
Nedir?
İlyas peşimize düştü bugün.
Kuzum benim ya. Ya çok korktuk senin için. Nasılsın peki şimdi? Daha iyi misin?
Evet Devo, bu nasıl bir olay ya? İyi misin? Ya iyi misiniz?
İ iyiyiz biz, fena değiliz de.
Cihan'ın kız arkadaşı biraz kötü durumda. Ameliyattan çıktı ama durum maalesef çok iyi değil.
Devin abla mı?
Abi yavaş yavaş.
Devin abla.
Defne aşkım, aşkım benim. Sen ne kadar büyümüşsün görüşmeyeli Defne.
Devin abla, ben bugün geç yatacağım. Annemden izin aldım. Sen de gelsene lütfen.
Ee, Devin ablam yorgunmuş Defneciğim. Ama biz içeride gidip boyama kitabımızı boyayabiliriz. Ne dersin? Tamam. Şimdi kocaman bir öpücük at Devin ablana.
Hadi bakalım.
Aferin sana. Hadi benim boyama kitabım.
İyi geceler kuzum.
Devin çok özür dilerim. Şimdi o olayları bilmiyor ya, onun için hani sen de bu durumda gelemezsin zaten diye ben o yüzden şey yaptım yani.
Ezgi'cim canım hiç hiç açıklama yapmana gerek yok. Ben seni çok çok iyi anlıyorum. Yani bir çocuğun var ve haklı olarak endişeleniyorsun. Ee, bir süre görüşmesek bence de daha doğru olur gibi.
Yok yani...
Ezgi sen versene şunu bana bir. Ver bana bir. Devin delirdin mi sen ha? Ne diyorsun?
İlkay biraz sakin olur musun lütfen?
Tamam sakin. Ben şimdi çok sakin bir şekilde geleceğim o çiftliğe. Seni alacağım götüreceğim tamam mı? Sen de geleceksin benimle. O adamla hala ne işin var Devin senin? Ha? O aileyle ne yapıyorsun sen hala? Yeter artık ya. Ölmek mi istiyorsun sen?
Sen, sen İlkay, sen ölmek mi istiyorsun? Benim hayatımda kalmaya devam ederek ölmek mi istiyorsun İlkay? Bütün danışanlarım bir bir bırakıp gitti. Bugün yıllardır asistanım olan Ayça ağlayarak istifasını istedi. Devin Akın bir bir kayboluyor zaten hayatımdan. Ben mutlu muyum zannediyorsun ya? Ben mutlu muyum?
O zaman bırak o adamı artık Devin.
Ulan bırakamıyorum. Bırakamıyorum. Anlamıyor musun ya? Bırakamıyorum ya.
Devin. Devin. Geldim canım. Gel buraya. Gel. Tamam sakin ol. Şşş, şşş, sakin. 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 Ben buradayım sevgilim. Sakin olur musun? Biraz dinlenmek ister misin? Bak şu kadarcık uyku girmedi gözüne.
Aslan uyuyamıyorum ki.
Tamam ama uyuman lazım. Hasta olursun. Böyle giderse hasta olursun bak. Peki ne yapmak istersin o zaman?
Konuşmak istiyorum.
Tamam konuşalım o zaman. Zaten konuşmak istiyordum. Hadi kalk konuşalım. Hadi güzelim.
Gebeliğin üçüncü haftasındasın.
Anlamadım.
Hamilesin Devin.
Bizim seninle vermemiz gereken bir karar var. Ben... Aslan ne oluyor?
Gerçekten çok iyi fotoğraf oldu.
Aslan. Burcum Aslan.
Hadi evlenelim. Aslan, nasıl olacak sence?
Mücadelelerle dolu. Ailemin bana ihtiyacı var. Benim de sana ihtiyacım var kızım.
Ne istiyorsun benden?
Seni.
Sen niye geldin buraya?
Seviyorum ulan seni. Seviyorum, var mı? Var mı?
Kurşun geçirmez yapıyoruz. Aslan Bey'in talimatı.
Kurşun geçirmez mi?
Kurşun geçirmez cam.
Çok korkuyorum. Sen hiç korkmadın mı? Yani bu ailede bir çocuk yetiştirmek zor değil mi?
<laughs> Mayın tarlasında yürümek gibi.
Günaydın. Günaydın. Kusura bakmayın.
Günaydın. Ne için?
Efendim, normalde biz müessese olarak kahvaltınızı kapalı havuzun başında yaparsınız diye planlamıştık. Ama bugün biraz havada rüzgar var malum. Ee, tepede kırık olduğu için kurenler yapıyor hava.
Ya sen ne diyorsun Allah aşkına, sabah sabah bir şey mi içtin sen?
Hayır, mesai saatlerinde bir şey içmiyorum. Ayrıca dünyanın en güzel kadınına kahvaltı servisi yapmak için hiçbir şey içmeme gerek yok, kusura bakma. Şu anda bunu yaşamak için ömründen birkaç senesini vermek isteyecek milyonlarca insan var bu ülkede.
Ay Aslan ne diyorsun Allah aşkına ya? Sanki dün gece İlyas Koruzade kafamızın üstüne ölü bir tane torbacı atmamış gibi.
E canım oldu öyle bir talihsizlik. E ne yapalım yani şimdi, hayat devam ediyor. Şu benim salçalı tostum var ya, ben bu konuda çok iddialıyım. Böyle alçak gönüllü olamayacağım. Bence soğutmadan bunu tüketmelisin.
Ne olacak şimdi Aslan?
Ne olacak? Bu tostu yiyor olacaksın. İstersen keseyim sana. Tamam. Ya bu da bizim müessesemizin ikramı olsun.
Aslan gerek yok. Bana bir bak. Ne olacak şimdi?
Aşk.
Aslan.
Bak seni bilmiyorum ama ben ömrümün geri kalan kısmını her gün sana biraz daha fazla aşık olarak geçirip böyle sessiz sedasız sade bir şekilde ölmeyi hayal ediyorum. Ama yetmiş yıl, ama yedi gün. Bu yüzden de seninle olan her anımın tadını çıkarmaya çalışıyorum. Olur mu?
Köprüden önce son çıkıştaydık hani. Ne oldu o çıkışa?
<laughs> Şu an o köprünün üzerinden U döneceğiz. <laughs>
Sonra ne olacak?
Sonra her şey aydınlık olacak.
Bir anda.
Bir anda.
<laughs>
Aslan.
Hı.
Aşk bu kadar acı verici olmak zorunda mı? Yani şu kadarcık daha az acı verici olsa olmaz mı?
Bir şey diyecektin sen bana geçen gün. Ne diyecektin ya?
Aslan hastaneden arıyorlar galiba.
Efendim? Buyurun benim. Sağ olun.
Aysel mi?